Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in yüz yüze adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yüz yüze. Dünyanın gözü NATO zirvesindeydi. Son derece doğaldı. A B D Başkanı Biden'ın kraliçe ile görüşmesi, ardından G yedi buluşmasının yapılması haliyle NATO'dan çıkacak kararların önemini bir kat da arttırdı. Bizi ilgilendiren elbette Türkiye. Akla gelen iki soru var. A B D ne yapmak istiyor? Çin nasıl cevap verecek? Küresel anlamda olacak olan ne varsa bu iki ülkenin atacağı adımların sonucu gerçekleşecektir. Biden'ın kraliçe ile Windsor'da buluşması elbette çok kritikti. G yedi ise vaat ettikleri açısından farklıydı. G yedi oluşturan ülkelerden İngiltere ekonomisi iki nokta seksen üç trilyon dolar, Kanada bir nokta yetmiş dört trilyon dolar, Fransa iki nokta yetmiş iki trilyon dolar, Almanya üç nokta seksen altı trilyon dolar, İtalya iki trilyon dolar, Japonya beş nokta sıfır sekiz trilyon dolar ve A B D ekonomisi ise toplam yirmi bir nokta dört trilyon dolar büyüklüğüne sahip. Küresel karbon emisyonunda İngiltere'nin payı yüzde bir, Kanada yüzde iki, Fransa'nın yüzde bir, İtalya'nın yüzde bir, Japonya'nın yüzde üç, A B D'nin ise yüzde on beş seviyesinde seyrediyordu. Bu rakamlar A B D'nin burada patron olduğunu göstermekteydi. Devam. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg zirve öncesi yaptığı açıklamada gündemlerindeki en önemli konulardan birinin Çin olacağını söyledi. Stoltenberg, yükselen Çin'e ortak yanıt vermeliyiz, dedi. Stoltenberg'in NATO zirvesi öncesi Washington'a gittiği ve A B D ile görüştüğü de unutulmamalıydı. Bu nedenle Stoltenberg, Çin ekonomik, askeri ve teknolojik kapasite bakımından NATO'ya yaklaştı diyordu. Yani A B D herkesi önemli bir rakip olarak gördüğü Çin'e karşı ittifaka davet ediyordu. Bu nedenle G yedi de dünya için daha iyisini inşa et mottosuyla yürüyordu. A B D dünyanın büyük ekonomileriyle Çin'in İpek yoluna karşı başka bir adım atmanın zorunluluğunu masaya getiriyordu. İngiltere'nin güneybatısında bulunan Keltiklerin anavatanı Cornwall'da G yedi liderleri gelişmekte olan ülkelere yeni yollar, demir yolları, limanlar ve iletişim ağları gibi altyapı iyileştirmeleri yapmak üzere kaynak ayırıyordu. Yani Çin'in yaptığının benzerini yapacaklardı. Biden, Çin'in bir kuşak bir yol projesinde ülkeleri borçlandırdığını ve ele geçirdiğini ifade ediyordu. Bunu da borç diplomasi diye tarif ediyordu. Masa başında bu kararlar alınırken A B D, Çin ile tansiyon yükseltmeyeceğini söylemesine rağmen tersini yapıyordu. Tayvan'ı yanına almak ve çip piyasasını tamamen kontrol etmek isteyen Washington, Çin'in sinir uçlarına dokunuyordu. üç A B D'li özel yetkili senatör A B D askeri uçağıyla Tayvan'a iniyordu. Bu da Pekin'i fazlasıyla geren bir adım oluyor ve alçakça bir siyasi provokasyon değerlendirmesi yapılmasına yol açıyordu. Çin, G yedideki eleştirilere de aynı sertlikle karşılık veriyordu. Bunlar bilinmeyen şeyler değil, söylenmese de A B D Avrupa ile Çin'i bir bütün olarak değerlendiriyor ve ciddi rakip sınıfına sokuyordu.
Kağıt üzerinde alınan kararlara göre A B D, Avrupa ile Çin'i ayırmış görünmekteydi. Bu kolay bir işlem değildi. Ayrılma olur mu bilinmez ancak olursa da bir günde olmazdı. Türkiye'ye gelecek olursak Biden-Erdoğan görüşmesinden bir saat önce klavyenin başına geçtim. Konuştuğum herkes aradaki buzların eridiğini iletti. Çok önemli bir dostum ise iş çözüldü, gerginlik bitiyor, eskiye dönüyoruz gibi iddialı bir ifade kullandı. Belli ki beklenti fazlaydı. Ancak uzaktan baktığımda bu yaklaşmanın hemen olabileceğini görmüyorum. İçeride de Ankara-Washington yaklaşmasına itiraz eden güç odakları mevcut ve güçlüler. Belki hiç konuşulmayacak ancak A B D'nin taleplerinin de hemen kabul edilebileceğini düşünmüyorum. Başkanlar arası zirve temas çok değerli. İki ülke arasındaki meselenin S dört yüz ya da Halkbank davası olduğunu hiç sanmıyorum. Kameralar önündeki gülümsemeler maalesef gerçekleri tam olarak anlatmıyor bazen. Ergün Diler'in yüz yüze adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.